Herkese yeniden merhaba. Kareköklü sayıların son kısmındayız artık. Bu bölüm bu konudaki en önemli yerlerden birisi. Sıkça karşımıza çıkıyor. O yüzden iyi anlamak gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu hatırlatmayı yaptıktan sonra konumuza giriş yapabiliriz. Bir soruyla başlayalım hemen. Arkadaşlar, karşımızda gördüğümüz şu rasyonel ifadelerin ortak özelliği nedir diye sorsam ne cevap verirsiniz? Rahatlıkla cevap verirsiniz efendim. Nedir o? Bütün sayıların paydasında karekök var. Yani paydaları irrasyonel arkadaşlar. Peki konum ne oluyor benim? Paydayı rasyonel yapma. Ne işime yarayacak peki benim? Yani paydayı rasyonel yaparsam veya irrasyonel olarak kalırsa ne farkı var? Arkadaşlar, bildiğiniz gibi rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma yaparken ne yapıyorduk? Paydalarını eşitliyorduk arkadaşlar. Paydalarını şimdi bu durumda eşitlemeye kalkarsak kareköklerle uğraşmak zorunda kalacağız. Yani paydalarla ben kareköklerle uğraşmamak için ne yapıyorum? Paydaları ilk önce rasyonel yapıyorum. Daha sonra paydaları eşitliyorum ki işim daha kolay olsun. İşte konumuzun özü budur. Peki hemen şöyle bir örnekle başlayalım. Mesela kök 3 bölü kök 2 sayısını alsak elimize. Paydada kök 2 var burada. Bundan, bu kök 2'den nasıl kurtulacağım ben diye soracak olursam hemen bana dersiniz ki efendim biz daha önceki konumlarımızda görmüştük ki kök a ile kök a'yı çarptığımızda ne olur? Sonuç a olur. O zaman bunun ben paydasını kök a ile yani kök 2 ile genişletirim. Ama bu olursa o zaman ne olur? İfademin değeri bozulur. O zaman ne yapmamız lazım? Aynı sayıyla genişletmek lazım payını ve paydasını. Yani payını kök 2 ile genişletirsem paydasını da kök 2 ile genişletmem lazım. Veya paydasını kök 2 ile genişletirsem payını da aynı sayıyla genişletmem lazım. Neden? Çünkü bu 1 demek zaten. Kök 2 bölü kök 2 1 demektir. Bunu çarptığım zaman ifademin değeri değişmeyecektir arkadaşlar. Tamam, bu işlemi yaparsak o zaman ne çıkıyor bakın karşımıza. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsak kök 6. Payda da ne olacaktır? Sadece 2 olacaktır. Artık rasyonel bir sayı elde etmiş oldum. Tamam, bu kolay bir soruydu. Peki karşıma 1 bölü kök 3 eksi 1 gibi bir ifade çıkarsa bu daha kompleks, daha karmaşık bir ifade. Bununla birazcık uğraşmam gerekecek. Bundan önce arkadaşlar birkaç hatırlatmakta fayda var. Nedir o? Daha önceki eğer derslerimizden hatırlarsanız, videolarımızdan hatırlarsanız kök a ile kök a eksi kök b ve kök a artı kök b'yi çarptığımızda ne çıkıyordu sonuç? A eksi b çıkıyordu. Nereden? İki kare farkı özelliğinden, özdeşliğinden bunu elde ediyorduk arkadaşlar. İşte eşlenik de tam olarak bu demek. Yani bana kareköklü bir ifade verilirse ve ben onu başka öyle bir ifadeyle çarpayım ki Bu sonuçta karşıma kareköksüz bir ifade çıksın. Yani bana kök a eksi kök b ifadesi verilmişse bunun eşleniği arkadaşlar kök a artı kök b oluyor demektir. Yani ikisini çarparsak, ifadeyle eşleniği çarparsak sonuçta ne çıkması lazım? Rasyonel bir ifade çıkması lazım. O zaman bunlar birbirisinin ne oluyormuş arkadaşlar? Eşlenikleri oluyormuş. Tamam. O zaman böyle bir tanım yaparsak kısaca şöyle tabloyu da doldurabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Tamam, o zaman kök a'nın eşleniği ne olacaktır? Az önce yapmıştık. Kök a'yı ben kök a ile çarparsam sonuçta a olarak çıkacaktır. O zaman kök a'nın eşleniği neymiş? A'ymış. 2 kök 5'in eşleniği nedir? Arkadaşlar burada bunun eşleniği yerine 2 kök 5 yazabilirim. Bunda hiçbir problem yok, sıkıntı yok. Yalnız şöyle işlemlerimi daha da karmaşıklaştıracağım, zorlaştıracağım demektir yani. O zaman benim problem burada sadece kök 5 ile. Ben sadece kök 5'in eşleniği üzerinde yoğunlaşayım. Bunu da sadece kök 5 yazayım yani. O zaman çarptığım zaman karşıma bakın 2 kök 5 ile kök 5 ile kök 5 ile çarparsam sonuçta 2 çarpı 5'ten 10 elde edeceğim. Benim de istediğim zaten bu. 2 kök 5 ile çarpsaydık bu ifade 20 olacaktı. Daha büyük bir sayı olacaktı. Bu yüzden biz sadece kök 5 ile çarpıyoruz. Tamam. Kök 5 eksi kök 3 az önceki hatırlatmadan bunun eşleniği arkadaşlar sadece aradaki işareti değiştiriyoruz. Kök 5 artı kök 3 oluyor ki 2 kare farkından bu ne olacaktır? 5 eksi 3'ten 2 kare farkından çarparsak bu ikisini 2 olarak bulunur sonuç. Kök 6 bölü kök 6 artı kök 2'nin eşleniği yine aradaki işareti değiştiriyorum. Kök 6 eksi kök 2 oluyor bakın. O zaman 6 eksi 2'den yine aynı şekilde 4 olarak sonuç bulunur. 3 artı kök 7. Bir tanesinde bakın kök yok. Problem yok. Aynı şekilde işlemlerimi yapıyorum. Sadece aradaki işareti değiştiriyorum. Bunun eşleniği 3 eksi kök 7 olacaktır. Çarptığımda ise dikkat ediyoruz burada 3'ün karesini almayı unutmuyoruz. 9 eksi kök 7'nin karesi de 7 eşittir. Sonuç 2 bulunur. Tamam. Kök 2 eksi 1'in karesi ne olacak? Eşleniği ne olacaktır? Kök 2 artı 1 olacaktır. Çarptığımda da 2 eksi 1'den 1 olarak sonuç çıkar. Şimdi geldik sonuncusuna. Arkadaşlar sonuncusunda bunu ben 3 eksi kök 10 diye yazabilirim. Bunda hiçbir problem yok. Yalnız sonucum negatif çıkacaktır. Neden? Çünkü arkadaşlar kök 10 burada 3'ten büyük bir sayı. Ben o zaman şöyle aradaki de işaret artı olduğundan dolayı bir hokus pokus yapayım. Ben bunu kök 10 artı kök 10 şöyle güzel yazalım. 3 yazayım. O zaman bunun eşleniği alayım. Bunun eşleniği aldığımda kök 10 eksi 3 olacaktır. Çarptığımda ise sonuç 10 eksi 9'dan eşittir 1 olacaktır arkadaşlar. Bunun için böyle bir hokus pokus yaptık. Evet, devam ediyoruz şimdi. Şimdi hemen az önceki örneğimize geri dönelim. 1 bölü kök 3 eksi 1. O zaman ben paydasını nasıl rasyonel yapacağım arkadaşlar? Bunun ben payını ve paydasını ifadenin eşleniği ile yani kök 3 artı 1 ile genişleteceğim demektir arkadaşlar. Bunu yaparsam bakın kök 3 artı 1 bölü kök 3 artı 1 bununla çarptığım zaman ifadem değişmeyecektir. Eşittir. 1 ile kök 3 artı 1'i çarparsam kök 3 artı 1 olur. Onda herhangi bir değişiklik yok. Payda da ise 3'ün bakın kök 3'ün karesi ne oluyordu? 3. 1'in karesi de 1 olacağına göre demek ki kök 3 artı 1 bölü 2 olarak sonuç bulunur. Payda da artık 2 var. Ne yok? Kareköklü ifade yok. İşlemlerin bundan sonra daha kolay olacaktır. Hemen bakalım örneklerimize. 1 bölü kök 3'ü ben neyle genişleteceğim? Bunları yapalım şimdi paydalarını rasyonel. 1 bölü kök 3'ü ben kök 3 bölü kök 3 ile genişleteceğim. Evet, sonuç kök 3 bölü 3 olarak bulunacak. Peki 10 bölü kök 5'i ben 10 bölü kök 5'i ben kök 5 ile kök 5'in eşleniği neydi? Kök 5 ile kök 5 bölü kök 5 ile genişleteyim o zaman. Eşittir. 10 çarpı kök 5 10 kök 5. Alt tarafta paydada ne olacaktır? 5. İşim bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın burada sadeleştirme yaparsak 10 ile 5'i sadeleştirirsek 2 kök 5 olarak bulunur. Az önceki sayımıza bakalım. Aslında bak 10 kök 5 ile 2 kök 5 aslında aynı değere sahip. Ama 2 kök 5 10 kök 5'e göre daha sade, daha kolay işlem yapılabilir bir özelliğe sahip oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. 2 kök 3 bölü 5 kök 6'yı ben ne ile genişleteyim? Az önceki söylediğim gibi 5 kök 6 ile genişletebilirim ama işlemlerim daha zor olacak arkadaşlar. O zaman sadece kök 6 ile genişleteyim. Bakın kök 6 ile genişletirsek eşittir. Ne olacaktır? 2 kök 3 çarpı 6 18, 2 kök 18 olacaktır. Bölü 5 çarpı 6 diyelim biz ilk önce buna. 5 çarpı 6. Evet. İşlemlerim bitti mi? Hayır. Şöyle ben burada 6 ile 2'yi sadeleştirebilirim. Bakın o zaman kök 18'i de dışarıya 3 çarpı 2'den 3 kök 2 olarak dışarıya çıkartabilirim.
Bölü, bakın burada da 3 kalmıştı. 5 çarpı 3 yazarım. 3'leri de sadeleştiririm bakın burada. Kök 2 bölü kök 5, kök 2 bölü özür dilerim köksüz 5 olarak sonucu elde ederim. Devam edelim. Daha karmaşık ifadelerle. 2 bölü kök 7 artı kök 5. Bunu ben neyle genişleteceğim arkadaşlar? Yazayım kendisine öncelikle. Kök 7 artı kök 5. Bunu arkadaşlar kök 7 eksi kök 5 ile genişleteceğim. Hemen genişletelim o zaman. Kök 7 eksi kök 5. Evet. Sonuç. Arkadaşlar ilk önce çarpma işlemini böyle dağıtmadan yapıyoruz. Yani çarpma işlemi şeklinde yazıyoruz ki daha sonraki işlemlerde sadeleşme varsa daha pratik olarak sadeleştirelim diye. Kök 7 eksi kök 5 yazdık. Bölü ne olacaktır arkadaşlar? 7 eksi 5 olacaktır. 7 eksi 5 olacaktır. 7 eksi 5 de 2 olduğuna göre bu ikisi sadeleşir. Sonuçta kök 7 eksi kök 5 oldu. Bakın dediğim gibi 2 bölü kök 7 artı kök 5 mi daha sade bir ifade yoksa sadece kök 7 eksi kök 5 mi? Tabii ki bu daha sade bir ifade oluyor. Devam ediyoruz. Eksi 2 bölü 2 eksi kök 3 bunun eşleniği ne olacaktır? Çarpı 2 artı kök 3 olacaktır. Bunu da genişletirsek 2 artı kök 3 ile. Tamam. Eksi 2 çarpı 2 artı kök 3. Evet arkadaşlar bölü 4 eksi 3 olacaktır. 2'nin karesini almayı unutmuyoruz. Az önce dediğim gibi. Evet sonuç eksi 2 çarpı 2 kök 2 artı kök 3 bölü 1 olur. Demek ki ifadem buna eşitmiş. Eksi 2 ile 2'yi çarparsam eksi 4 oluyor. Eksi 2 ile kök 3'ü çarparsam da eksi 2 kök 3 oluyormuş arkadaşlar. Sonuç bunu bulduk. Evet şimdi bakalım paydayı rasyonel yaparak işlemleri yapmaya geldi sıra. Bu örnekte bakın dediğim gibi karşımıza çıkıyor toplama işlemi, çıkarma işlemi de bakın bunlar bize fayda getirecek paydayı rasyonel yapma. Peki ilk önce arkadaşlar paydaları eşitlemeden önce diyeyim ki birinci ifadeyi ben rasyonel yapayım. Birinci ifadeyi neyle rasyonel yapacağım? Kök 3 artı 1 ile. Ben burada şanslıyım. Neden? Çünkü zaten kök 3 artı 1 ikincisinin paydası oluyordu. Tamam. Birincisini de aynı şey, ikincisini de aynı şekilde kök 3 eksi 1 ile yapacağım. O da birincisiymiş. Şansıma diyelim. Ama her zaman bu şekilde olmayacaktır arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor bu durumda? İlk önce paydaları rasyonel yapıp daha sonra eşitlemek gerekiyor. Burada gerek kalmayacak.
Şimdi o zaman 1 ile çarptığım zaman kök 3 artı 1'i ne olacaktır? Geniş bir, şöyle uzun bir kesir çizgisi çizelim. Kök 3 artı 1 olacaktır. Kök 3 artı 1 artı, aradaki işaret artı olduğu için artı. 1 ile kök 3 eksi 1 çarparsam kök 3 eksi 1 olur. Ve payda da ne olacaktır arkadaşlar? Kök 3 eksi 1 çarpı kök 3 eksi 1 çarpı kök 3 artı 1 olacaktır. Her ikisinde de aynı olduğu için artık bunu yazabilirim. Tamam, eksi 1 ile artı 1 bakın burada sadeleşiyor. Ne oluyor? 2 kök 3 olarak bulunuyor. Bölü kök 3 eksi 1 ile kök 3 artı 1'i çarparsak 3 eksi 1 oluyor. Buradan da 3 eksi 1 2 demek. 2 ile 2 sadeleşir. Sadece arkadaşlar kök 3 olarak buluyormuşuz demek ki. Evet, sonucum sadece kök 3'müş. Evet, sıra geldi son sorumuza. Son sorumuzda ne diyor? 2 bölü kök 5 eksi 1, 2 bölü kök 5 artı 1, bunların farkını alacağız. Daha sonra da 1 bölü kök 2 ekleyeceğiz bu ifadelere. Tamam. İlk önce dediğim gibi bütün paydaları rasyonel yapalım. Yani bunu biz kök 3, kök 5 özür dileriz. Kök 5 artı 1'e genişletelim. Birincisini. İkincisini kök 5 eksi 1 ile genişletelim. Bakın bunlar yine aynı şekilde birbirlerinin eşleniği. Ama burada bir problem var. Bunu da kök 2 ile genişletelim. En sonuncusunu. Tamam. Genişletirsek 2 çarpı kök 5 artı 1 oluyor. Bölü direkt işlemleri yapacağım burada. Kök 5 eksi 1 ile kök 5 artı 1'i çarparsam ne yapacaktır? 5 eksi 1 yapacaktır. Eksi. Bu da aynı şekilde 2 çarpı kök 5 artı 1. Eksi miydi? Eksiydi. Evet, kök 5 eksi 1 bölü, bu da aynı şekilde 5 eksi 1 olacaktır. Artı kök 2 ile 1'i çarparsam kök 2 bölü 2 olacaktır. Evet, şimdi birincisi ne olacaktır arkadaşlar? 4 ile 2 sadeleşecek bakın burada. Sadece kök 5 artı 1 bölü 2 olacaktır. Eksi. İkincisi de kök 5 eksi 1 bölü 2 olacaktır. Ve sonuncusu da kök 2 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Bak o yine güzel bir şey çıktı karşıma. Bütün paydalar 2 olduğuna göre burada işlemleri yapabilirim. Yalnız dikkat etmem gereken bir şey var. Burada aradaki işaret eksi. Tamam. Hepsini aynı çizgide yazayım. Bölü 2 kesir çizgisinde kök 5 artı 1 eksi kök 5 artı olacak burada artı 1 artı kök 2'den Kök 5'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. 2 artı kök 2 olarak sonuç bulunur. Evet, videomuzun da sonuna geldik böylece bu son örnekle. Artık kareköklü sayıları bitirdik sayılır. Daha sonraki konularda veya daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.